Şimdi izninle Doğan'ın Mert'in elinden alacağım. Onu Doğan'ın karşısında öpeceğim. Ve seninle evlenmek istiyorum. Eğer sen de istiyorsan gerçekten evlenebiliriz Aslı. Şimdi ben açık açık bir evlenme teklifimi aldım. Yani şu an evlenme teklifi aldıysan sonuna kadar evet, evet, evet. Senin kızın haklı benim oğlumu dövüyor. Anlatsana bana bakalım he. Bak seni pataklayayım he. Bu
Ne saçmalıyorsun sen? Benim kızım senin oğlunla kaç hafta önce ayrıldılar. Evet, oğlunu terbiye et. Ben kızıma tek laf etmem. Hatta
Bana yapılana bakın. Her yerim kan içinde. Beni dün öyle bir dövdü ki. Oğlum haydi gel. Lütfen. Ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun sen? Ne yaptığının farkında mısın? Salak. Seni şimdi bir döveyim de gör bak gücümü.